Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte ne yapıyoruz? Söz sende baba.
Bugün Umut Ali ile birlikte oyun hamurlarıyla timsah, ağaç ve göl yapıyoruz.
Arkadaşlar, ağacı ben yapıyorum.
Tamam, hadi yapalım. Ben de gölü yapayım o zaman. Umut Ali, bu ağacı sen mi yaptın?
Hı hı.
Nasıl yaptın bir anlat arkadaşlarına.
Arkadaşlar şunu şöyle yaptım. Ondan sonra şu, şunu şunu ondan sonra biraz küçülttüm yaparak.
Önüne gelme, gel böyle göster. Heh.
Ondan sonra şeftaliyi şu, şunu da yaptım ve maviyle yaptım. Yok. Ve yeşille yaptım. Mavi dedim ya.
Evet. Şimdi ben ne yapıyorum Umut Ali? Hayır, deniz değil, göl.
Deniz, göl.
Çünkü timsahlar gölde yaşar değil mi?
Evet.
Tatlı sularda yaşar. Şimdi burası ne oluyor?
Arkadaş.
Kıyısı mı oluyor? Sahili mi?
Hı hı. Şurası.
Gölün kıyısı. Gölün kıyısında da tabii timsahtan başka ağaçlar var değil mi?
Hı hı.
Gel sen arkadaşlarına bak böyle. Yüzünü göremiyorlar. Gel. Yaklaş sen böyle. Böyle yap. Yüzünü göstererek.
Zil butonuna basmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın.
Evet. Umut Ali'ye like atmayı unutmayın.
Umut Ali Güneş derseniz çıkar. Arkadaşlar şimdi izlemeye vakti. Baba bitiş şarkısını şöyle yap.
Efendim oğlum? Hı.
Bitiş şarkısını şöyle yapacağım. Çek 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 çek.
Tamam. Umut Ali bitiş şarkısını farklı yapacakmış bugün.
Bitiş şarkısı yapmamıştım da.
İşte bugün yapacaksın, bir şey olmaz.
Ben sana bugün bitiş şarkısı yapacaktım.
Dedim. Evet. Şimdi gölümüzü yaptık. Timsahımızı yaptık.
Ben şimdi limon yapıyorum.
Limon yapıyorsun. O zaman limonu az böyle çekelim mi?
Tamam, onu çekelim.
Evet.
Limonu da yapalım.
Sonra şimdi ben ne yapayım? Ben de sarıyla kumsal yapayım mı buraları?
Hı hı. Ben de sarı limon yapıyorum.
Tamam. Ben de toprağı yapıyorum sarıyla.
Limonun bir şey olmaz değil mi?
Neyi?
Üstünde.
Limonun sarı sarı limon meyveleri olur.
Yani üstünde şöyle. Yeşil.
Yok, gerek yok ona.
Limon olması belli, belli olmaz ama.
Olur.
Tamam. Aa, ağaç tutmadı. Arkadaşlar ağaç tutmuyor maalesef.
Neden tutmuyor göster.
Bak.
Çünkü burasını biraz daha kalın yapmamız gerek değil mi?
Evet.
Odun bölümünü. Biraz daha buraya hamur getir.
Tamam. Tamam.
Kalınlaştır.
Oldu mu?
Biraz daha kalın yapman gerek gibi.
Oldu mu?
Bakayım. Yok, şöyle yapalım. Sen bana ver biraz daha yeşil.
Ya baba bayağı az yeşilimiz kalacak.
Olsun, kullanırız yine.
Ya, ağaç yapalım bayağı, onun için diyorum. Neden sen ayrı
Bak böyle yapıyorsun. Gördün mü?
Timsahın altına koyalım şunları.
Tamam, koyarız. Kenarına getirdiğimiz zaman altı olur. Bak şu anda ağacı kafanı çek arkadaşların görsün. Şu kenarlarını da şu şekilde birleştir. Evet.
Ay. Ay, aman. Şimdi ne ağacı yapalım? Mavi ağaç yapalım mı?
Mavi ağaç.
Yapraklar.
Ama gölü mavi yaptık.
E, e, şu mavi.
Mavi ağaç bence olur mu?
E, e, yeşil mavi bir ev yapacağız.
Olmaz gibi. Tamam, bence sarıyla yapabilirsin.
Bence ne yapalım biliyor musun?
Ne yapalım?
Limonun nasıl ne yapalım biliyor musun? Limon maviye dönüşür mü olurken?
Hı?
Maviye dönüşür mü limon olurken?
Yok. Yeşilden sarıya döner.
He, o zaman yeşil yapalım limonu.
Tamam.
O zaman ağacı da başka renkte yapalım. Ağacı sarı yapalım.
Olur. Sarı ağaç yapalım o zaman.
Sarı ağaç. Şunun altına koyalım bir baba.
Dur. Hayır, kaldırma. Kaldırma. Dur.
Çok iyi baba şu anda timsah. Baba ya öyle yapma. Eline yapışıyor.
Al. Sana sarı veriyorum. Sen bundan sarı ağaç yap, tamam mı?
Ama büyük olsun değil mi?
Tamam. Ben de kenarlarını yapıyorum timsahın.
Ben bunu yapayım, sen onu yap.
Tamam.
Büyük bir ağaç olsun bu. En büyüyen ağaç olsun.
Arkadaşların önerilerinin altına yorum mu yazsınlar?
Yorumlara bakmayı unutmayın. Yorumlara bakanlar sıkı dostlarımdır. Videoyu izleyenler sıkı dostlarım.
Oraya bakarak konuş.
Sıkı dostlarım kimler?
Bir videoya bak bir söyle arkadaşlarına.
Arkadaşlar, videomu buraya kadar izleyenler sıkı dostlarımdır.
Hmm. O zaman ben senin sıkı bir takipçinim.
Sıkı takip.
Baban olarak değil mi?
Bu videoyu izlemedin. Bütün...
İzleyeceğim. Şimdi çektiğim zaman ben senin tüm videolarını izliyorum ya.
He doğru. Vav, sarı ağaç. Ağaç en büyükleri olsun bu. Kalınlığı bayağı o deme baba bunun.
Evet.
Onun için.
Arkadaşlar bugün şarkı yapacağız sonunda videonun.
Nasıl bir şarkı acaba? Sürpriz mi?
Evet.
Hmm.
Videoların şarkısı zaten sürpriz olur.
Tamam. Sürprizini merakla bekliyoruz biz de.
Baba sen bekleme zaten. Sen biliyorsun.
Hmm.
Babam biliyor arkadaşlar.
Evet. Şimdi ben yeri yaptım.
Şarkıyı.
Şimdi sen ağaçları yaptın. Ağaçları nereye koyalım?
Böyle yan yana dursunlar.
Yan yana değil, böyle dağınık olursa daha güzel olur gibi. Değil mi?
Hı hı. Bence de. O ağaç en değerli. Bunu her, her, hepsi bundan uzak duracak.
Tamam.
Olmamış şeklinde.
Tamam. Bu da tamam galiba.
Hı hı.
Şimdi nasıl yaptığını anlatacak mısın arkadaşlarına? Yakınlaştırayım ben videoyu.
Yakınlaştır.
Sen gel buraya otur. Arkadaşlarına anlat. O kadar çekmemiş ama video.